7. soru. 6 sayısının çarpanları aşağıda modellendirilmiştir. Buna göre 20 sayısının çarpanları modellenirken kaç tane X sembolü kullanılır? Verilen tabloda 6'nın çarpanlarının nasıl modellendiğine dikkat edecek olursak, önce 6'nın çarpanları 3 çarpı 2, 2 çarpı 3, 6 çarpı 1, 1 çarpı 6 diye yazıldıktan sonra altındaki satır ve sütunlara 3, 2, 2 tane 3x yerleştirilmiş. 2 çarpı 3 için 3 tane 2x sembolü yerleştirilmiş. 6 çarpı 1 için 6 tane x sembolünü görüyoruz. 1 çarpı 6 için 6 tane x sembolü sütuna yerleştirilmiş oldu. Dikkat edilecek olursa verilen sayının çarpanlarının kendisiyle çarpımı kadar x sembolü yerleştirilmiştir. 20 sayısının çarpanları modellenirken kaç adet x sembolü kullanılacağını öğrenmek için de öncelikle 20 sayısını çarpanlarına ayırırız. Çarpanlarını oluşturursak en küçük çarpanından başlayarak 1 çarpı 20, 2 çarpı 10, 3 çarpanlardan biri değildi, 4 çarpı 5 şeklinde bütün çarpanlarını elde etmiş olduk. Modele göre çarpanlarının sayısı ile bu sayının kendisinin çarpımı kadar x sembolü kullanılacaktır. 20'nin çarpanlarının sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6 adettir. Yani burada kullanacağımız x sembolü 6 çarpı 20 kadardır. Yani 120 eder. Doğru cevap C seçeneğidir.